Mesnevi Katre on. İnsan nefis midir, ruh mudur? İnsan mahiyetinin aslı ve esası ruhtur. Ruh, bütün hasse ve duyguların efendisi ve yaşam kaynağıdır. Ruh basittir, bölünmez, parçalanmaz, eskimez, pörsümez, ölmez, dağılmaz, yaşlanmaz. Hayat ve şuur, akıl ruhun bir hassesi ve vasfıdır. Ceset olmasa da ruhun hayat ve şuuru devam eder. İnsan ruhu hem görür hem işitir, hem konuşur hem düşünür, hem hisseder hem hatırlar, hem lezzet ve elemi hisseder. Hatta insan bedeni öldükten sonra ruha münasip, ruh ayarında bir latif kılıf giydirilir. Ruh bütünüyle çıplak kalmaz. <clears throat> Ama insan ruhtan ibaret değildir. İnsan nefis, ceset, ene, ruh, akıl, vicdan, kalp ve benzeri şeylerden mürekkeptir, camidir, vasi bir varlıktır. İnsanı bunlardan sadece birisi, birkaçı ile özdeşleştirmek yanlış olur. Ama temel ve esas cevher ruhtur. Bütün aza ve cihazlar ruhun temeli üstünedir. Ruhun temel ve esas olması diğer aza ve cihazların varlık ve kimliklerini yok etmez, silikleştirmez. Öyleyse insan sadece şundan ibarettir demek yanlış ve hatalı olur. İnsan bütün bunların toplamından hasıl olan ulvi ve geniş bir mahiyetten ibarettir. Türkiye başkent olarak Ankara'dan tedbir ve idare edilir. Ama sadece ondan ibaret değilse aynı şekilde insan mahiyetinin ruh tarafından tedbir ve idare edilmesi insanı sadece ruhtan ibaret bir şey yapmaz. İnsan ruh esaslı ama sair şeyleri de içinde barındıran geniş bir mahiyetten ibarettir. Benim ruhum, benim kalbim, benim vicdanım, benim gözüm tabirlerindeki iyelik ekleri ve sahiplenme vasfı enenin vazifesidir. Yani izafi ve itibari bir kıyas mizanıdır. İnsana bu sahiplik duygusu Allah tarafından vahidi kıyası yapmak için Allah'ın külli ve sonsuz sıfatlarını kendi cüz'i ve itibari sıfatları ile mukayese yapması için, idrak etmesi için verilmiştir. Ene ile tabir edilen benlik, yani kendisine bir vücut, bir kıymet vermektir ki bu ene Cenab-ı Hakk'ın sıfatını, şuunatını bilmek için bir santral ve bir vahidi kıyasidir.